Miras ve milliyetçilik. Arapçadan dilimize geçmiş olan miras sözcüğünün Türkçe karşılığı, Türk Dil Kurumu'nca kalıt olarak veriliyor. Hukukta ölen yakınından birine kalan mal, mülk, para, servet ve haklar miras olarak tanımlanıyor. Mecazi anlamda ise bir kuşağın kendinden sonra gelen kuşaklara bıraktıkları varlıklar yine miras sözcüğüyle ifade ediliyor. İngilizce karşılığı heritage şeklindedir. Makalemize konu olan miras, mecazi anlamdaki kapsamıdır. Aslında bu kavrama kültürel ve doğal miras deniyor. Kültürel miras, önceki kuşaklar tarafından oluşturulmuş, evrensel değerlere sahip olduğuna inanılan bütün yapıtlara verilen genel bir kavramdır. Doğal miras ise, doğa özelliklerinin bazılarını içeren fiziki, biyolojik oluşumlar, estetik ve bilimsel özellikler gösteren jeolojik oluşumlar, bitki ve hayvan türlerinin habitatını oluşturan ekolojik alanlar, doğal güzellik bakımından üstün evrensel değerlere sahip özellikleri olan jeomorfolojik alanlardır. UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, bu konuda Dünya Mirası Listesi yayınlayarak, doğal ve kültürel mirasın sürdürülebilir korunmasına yardımcı olduğu gibi, ülkelerin envanter çalışmaları yapmalarını da sağlıyor. 1972 yılında UNESCO, Dünya Kültürel ve Doğal Mirasın Korunmasına Dair Sözleşmeyi kabul etti. Ülkemiz bu sözleşmeyi 10 sene sonra 1982 yılında imzaladı ve sözleşme 1983 yılında resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Dünya Miras Listesi'nde şimdiye kadar 19 doğal ve kültürel varlığımız yer aldı. Bunlar, 1985'te listeye giren İstanbul Tarihi Alanları, Kapadokya, Göreme Milli Parkı, Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, 1986'da listeye giren Hitit başkenti Hattuşaş, Boğazköy, 1987'de listeye giren Nemrut Dağı, 1988'de listeye giren Ksantos ve Leto 10, Pamukkale Hierapolis Milli Parkı, 1994'te listeye giren Safranbolu Şehri, 1998'de listeye giren Truva Antik Kenti, 2011'de listeye giren Selimiye Camii ve Külliyesi, 2012'de listeye giren Çatalhöyük Neolitik Kenti, 2014'te listeye giren Bursa ve Cumalıkızık, Pergamon Kültürel Peyzaj Alanı, 2015'te listeye giren Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri Kültürel Peyzaj Alanı, Efes Antik Kenti, 2016'da listeye giren Ani Tarihi Kenti, 2017'de listeye giren Afrodisias Antik Kenti, 2018'de listeye giren Göbeklitepe Sit Alanı ve 2021'de listeye giren Arslantepe Arkeolojik Alanı'dır.
Dünya Miras Listesi'nde 165 taraf devletten 1000'den fazla doğal, kültürel ve karma varlıklar bulunuyor. Bu yönüyle bakıldığında, doğal ve kültürel varlıklar bakımından zengin olan ülkemizde, Dünya Miras Listesi'ne çok az varlığımızın girebildiği gözlemleniyor. Gerçi 57 doğal ve kültürel varlığımız halen aday durumdadır. Bunların da kısa zamanda Dünya Miras Listesi'nde yer alacağı umuluyor. Dünya Miras Listesi'ne giren doğal ve kültürel varlıklar, korunma ve gelecek kuşaklara aktarılmada çok büyük bir şansa ve imkana kavuşuyorlar. Bu varlıkları yaşatarak korumak, kontrol altına almak ana ilke haline geldiği gibi, bir zorunluluk gereği taşıyor. Bundan dolayı ülkemizde her bir doğal sit alanının, her bir arkeolojik sit alanının, her bir anıtsal varlığın listeye sokulmasını sağlamak nihai amaç olmalıdır. Çünkü o listede olmayan ülkemizin doğal ve özellikle kültürel mirasları, milliyetçiliğe, inanca kurban ediliyorlar. Milliyetçilik, millet sözcüğünden gelmedir ve Arapça kökenlidir. Arapça anlamı, aslında din veya mezhep demektir. Bir dine veya mezhebe bağlı olan cemaate eskiden millet denirdi. Osmanlı döneminde bu anlamda kullanılıyordu. Yani şimdiki ümmet sözcüğünün karşılığı ve anlamdaşıydı. Her ne kadar bazı dinci kesim tarafından günümüzde millet sözcüğü, eskiden olduğu gibi ümmet anlamıyla ifade edilse bile, zamanla anlam kayması yaşayarak, 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başından itibaren Türkçe ulus, Fransızca nasyon sözcüklerinin karşılığı olarak kullanılmaya başlandı. Latince kökenli nasyon sözcüğünün anlamı, aynı atadan gelenlerin topluluğu demektir. Aslında bu anlamıyla Arapçadaki kavim, aşiret ile Türkçedeki boy, oymak sözcüklerine denk düşer. Millet sözcüğünden türetilen milliyet kavramı, bir millete, bir ulusa bağlı olma veya çağdaş yorumla, bir devletin uyruğu olma anlamını ifade eder. Milliyetçilik düşüncesi, 1789 Fransız devrimi sonucu ortaya çıkmış bir kavramdır. Kimilerince modern çağın toplumsal hastalığı olarak nitelense bile, ulusunu sevmek, onun geçmişine bağlı olarak, sosyal ve kültürel değerlerini esas alıp, kendi geleceğini kurmak şeklinde bir görüş olarak ifade ediliyor. Aslında modern anlamda milliyetçilik akımları, bir yandan monarşist, teokratik ve otoriter yönetimlere tepki olarak da olsa bile, aynen Cumhuriyetimizin kuruluşunda olduğu gibi, egemen güçlere, emperyalizme karşı bir savunma refleksi şeklinde gelişme gösterdi. Bundan dolayı Avrupa'daki ilk milliyetçi hareketler, 19. yüzyılın başlarından itibaren, 1. Napolyon istilasındaki Almanya'da, Rus işgalindeki Polonya'da, Osmanlı'ya karşı ayaklanan Yunanistan'da, Avusturya İmparatorluğu'nda ayaklanmalar olan Macaristan'da, Çekya'da ve Sırbistan'da görüldü. Yüzyılın sonlarına doğru, birleştirici milliyetçilik İtalya Birliği'ni sağladı. Rusya'da ortaya çıkan Pan-Slavizm ise, yayılmacı milliyetçiliğin ilk örneği oldu.
Milliyetçilik düşüncesi, ortaya çıktığı andan itibaren o kadar çeşitlendi, o kadar farklılık kazandı ki, günümüzde bu çeşitlenme ve farklılıklar, birbirine karıştırılarak, duygulara ve inançlara hitap edip, pek çok varyasyonu beraberinde getirdi. Vatanseverlikle başlayan bu çeşitlenme, vatancılıktan popülizme, şovenizmden diasporacılığa, faşizmden nasyonal sosyalizme kadar ve daha başka hegemonya ve ütopyalara doğru evrilip gitti. Türkiye'de ise milliyetçilik akımı, Osmanlı'nın son döneminde ortaya çıkan düşünce akımlarından birisi olarak yerini aldı. Avrupa siyasetinden etkilenen Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda 5 ana düşünce akımı meydana gelmişti. Bunlar, Batıcılık, Osmanlıcılık, İslamcılık, ademi merkeziyetçilik yani şahsi teşebbüsçülük ve Türkçülüktür. Batıcılık düşüncesi, aslında Lale Devri'nin mimarı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'ya kadar gider. Avrupa'nın Rönesans ve Aydınlanma dönemini yaşayarak, reform ve yeniliklerle ilerleyip gelişmesi, kalkınması, Osmanlı yöneticilerinin gözünden kaçmamıştı. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, Avrupa ve özellikle Fransa'ya elçiler gönderip, bu ilerlemenin nedenlerini araştırttı. Bu nedenlerin başında aydınlanma ve reformların bulunduğunu gördü. Uhrevi yaşam biçiminin, geriliğin baş sebebi olduğunu çözümledi. Aydınlanma ve reform sürecini gerçekleştirecek toplumsal uygulamanın eğitim ve bilim, bunu toplumda yaygınlaştırmayı sağlayacak teknolojik aracın matbaa olduğunu anlayarak, gayrimüslimler hariç, Osmanlı'da ilk matbaayı kurdurdu. Nitekim, Avrupa'daki gelişmenin motoru olan seküler düşünceyi yaygınlaştırmaya çalıştı. Ama yoz ve yobaz bir toplumda, bu tepeden inme değişimler aksi tesir ederek, değişime ve ilerlemeye karşı bir fobi oluşmasına yol açtı ve basiretli devlet adamı, memleketini yenileştirme ve kalkındırma sevdasını canıyla ödedi. Daha sonra gelen yöneticiler de devleti, Batı tarzı yönetim ve değişime sokmaya çalıştılar, her seferinde engellendiler. Osmanlı'yı da yıkan aslında bu, çağa ayak uyduramamak oldu. Osmanlıcılık, imparatorluğun sınırları içerisinde yaşayan bütün milletleri dil, din, ırk ve mezhep ayırmaksızın kanun önünde eşit saymak ve kendilerini temsil etme hakkı vermek düşüncesinde olan bir akımdı. Osmanlıcılık düşüncesini savunan Jön Türkler, herkese eşitlik kavramı ile bir Osmanlı vatandaşlığı bilinci oluşturmayı amaçladılar. Tanzimat ve ıslahat fermanları ile meşrutiyetin ilanı bu amaca yönelikti. Bu görüş, zamanına göre duygusal ve şovenist milliyetçiliğin aksine, mantığa dayalı, makul bir milliyetçilik, yani vatancılık düşüncesini ifade ediyordu.
İslamcılık ya da bir başka söyleyişle, ümmetçilik, Osmanlı'da yaşayan gayrimüslimlerin ayrılıkçı hareketlerine tepki olarak ve özellikle Batı'nın haçlı söylemine karşı hilafetçi bir tutumla ortaya çıkıp 2. Abdülhamit ile birlikte devletin resmi politikası haline geldi. Ama İslamcılık düşüncesi, Arap milliyetçi akımını önleyemeyip, Arapların da Osmanlı İmparatorluğundan ayrılma isteklerini gemleyemedi. Hatta Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar, İngilizlerle bir olup devletin parçalanmasına ortak oldular. Ademi merkeziyetçilik, merkezin yokluğu ya da şahsi teşebbüsçülük, sosyoloji alanında ilk defa çalışma yapan Osmanlı Hanedanı'ndan Prens Sabahattin'in ortaya attığı bir görüştü. Osmanlı'da liberalizmi savunan Prens Sabahattin, Fransız sosyolog Le Play'dan etkilenmişti. Bu görüş, Osmanlı sınırları içinde yaşayan halklara geniş hak ve özgürlükler verilmesini, hatta çeşitli etnik grupların federasyon gibi kendi siyasi yapılarını oluşturmalarına imkan sağlanmasını öngörüyordu. Osmanlılar içinde en son uyanan millet ise Türklerdir. Türkçülük akımı, 20. yüzyılın başında Osmanlı'nın emperyalist devletler tarafından parçalanıp yutulmasına bir tepki olarak doğdu. Önce gayrimüslimlerin milliyetçi ayrılıkçı akımları, sonra Müslüman Arapların milliyetçi ayrılıkçı akımları, Osmanlı halkının bel kemiğini oluşturan Türklerin savunma içgüdüsünü harekete geçirdi. Esasında Rus Çarlığında tahakküm altında olan Türk halkların arasında, hem Panslavizm karşıtı olarak yeşeren hem de ona öykünen Türkçülük düşüncesi, Osmanlı'ya da geçmiş bulunuyordu. Türkçülük akımı, ilk başlarda dinden tamamen bağımsız ve Turancılık şeklinde yani Pan-Türkçüydü. Türklerin köktenci bir değişimle, kendi gök tengri dinine dönmesini amaç edinmişlerdi. Ancak çağın gereklerine göre bu köktenci milliyetçilik akımı değişime uğrayarak, Cumhuriyet'in kuruluşunda, batıcılık ve milliyetçilik karışımı olan ve Avrupa'da milliyetçiliğin doğuşunda asıl sebebi temsil ve teşkil eden mantıklı milliyetçiliğe, vatancılığa dönüşerek, Atatürk milliyetçiliği adıyla yeni kurulan devletin politikası oldu. Günümüzde ise Türk milliyetçiliği, Türk-İslam sentezi haline getirilip ülkücülük adı altında duygusal ve popülist milliyetçilik olarak siyasi arenada yerini aldı. Bundan dolayı, bu duruma bir tepki olarak yakın geçmişte etnik milliyetçilik cereyanları ortaya çıktı. Ayrıca son zamanlarda, Osmanlı dönemindeki Osmanlıcılık ve İslamcılık akımları ile mevcut Türk milliyetçiliği akımı, aksi kutuplarına rağmen birbirine karışarak, karıştırılarak garip bir siyasi akım da peyda oldu. Bizim konumuzdaki kesişen nokta da buradan itibaren başlıyor. Duygusal ve popülist milliyetçilik, şovenizm, faşizm, kavmiyetçilik, ümmetçilik, radikalist yapıları itibarıyla hem aidiyet ve hem de dışlayıcı özelliklere sahiptirler. Kendilerinden olanları sahiplenirlerken, yabancı öğeleri, kendilerinden olmayanları yadsıyarak dışlarlar.
Hatta onlara zarar vererek yok etmeye çalışırlar. Bu radikal milliyetçilik türleri, kültürel ve doğal miras konusunda da benzer refleks gösterirler. Eğer bilinç düzeyleri yüksekse, kendi kültürel değerlerini koruma konusunda hassasiyet içinde iken, yabancı kültür ürünlerine karşı hasmane tavır takınırlar. Ülkemizin kapsadığı Anadolu toprakları, tarihin ilk çağlarından beri yerleşilmiş, farklı kültürlere ev sahipliği, yuvalık yapmış bir coğrafyadır. İnsan elinden çıkmış ilk aletlerden, gelişmiş uygarlığın yüksek kalıntılarına kadar kültür varlıkları, ayrımsız hemen hemen her şehrimizde mevcut olduğu gibi, daha bozulmamış doğal varlıklarımız da pek çoktur. Böyle bir coğrafyaya gelen Türkler, üzerinde bulundukları, sahiplendikleri vatanın, yurtlarının kıymetini takdir etmişler midir? Bunu okurların yargısına bırakıyorum. Fakat bu kıymetin ne olduğu konusunda bazı örnekler bize bir fikir verebiliyor. Özellikle din ve inançların etkisi ve baskısıyla, antik uygarlıkların eser ve kalıntılarının yağmaya uğradığı veya en azından sahiplenilmediği, günümüzdeki durumlarından anlaşılıyor. Zaten eskiden doğal ve kültürel miras bilincinin olmaması, bu varlıklara bir değer biçilmesini anlamsız kılıyordu. Cumhuriyetin kuruluşundan sonra ülkemizde, çağdaş uygarlığa katılmak için gerçekleştirilen reformlarla birlikte doğal ve kültürel miras bilinci gelişmeye başladı. Atatürk milliyetçiliğinin yani mantıklı milliyetçiliğin ilkeleri doğrultusunda, çağdaş uygarlığın gereği olarak, vatanımız, Türklerden önceki geçmişiyle de sorunsuz bir biçimde sahiplenilerek benimsendi. Doğal ve kültürel varlıklar, ayrım gözetilmeksizin korunup kollanmaya başlandı. Ancak ne zamanki duygusal, popülist ve daha aşırı milliyetçi akımlar hortladı veya dinin kötü alışkanlıkları kanunların yetersizliğinden kendine yol bularak ganimet ekonomisini uygulamaya koyuldu, doğal ve kültürel eserlerimiz hızlı bir biçimde zarara uğramaya başladı. Devlet politikası olarak, ülkemizdeki kültürel ve doğal varlıklarımız devlet güvencesi altında korunuyor. Bu kapsamda 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu halen yürürlüktedir. Bu kanunun 5. maddesine göre devlet, kültür ve tabiat varlıklarının mülkiyetini uhdesine almıştır. Onları korumayı zorunlu hale getirir. Ancak, ne var ki, geniş halk kitlelerine bakıldığı zaman, kültürel ve doğal değer diye bir kavramın onların gündemlerinde olmadığı görülüyor. Bu varlıkların, onların gözünde değer haline gelmesi için ya turizmde değerlendirilmesi gerekiyor ya da doğrudan satışı ile paraya dönüştürülmesi gerekiyor. Elbette bu bakış açısını bilinçsizlik, cahillik olarak niteleyebiliriz. Ama bu yargının ötesinde daha başka etmenin olduğu da açıktır. Burada doğal ve kültürel varlıklara düşmanlığın, hasmane tutumun veya en azından hor görmenin toplumsal güdülemesi söz konusudur. Bu toplumsal güdülemenin gerçek sebebi, muharriki ise, bilindiği gibi dinsel ve popülist, şovenist, radikal milliyetçi duygulardır.
Dinsel güdüler veya duygular iki farklı açıdan değerlendirilebilir. İlki, daha önce yayınladığımız arkeoloji ve definecilik videomuzda görüşlerimizi ifade ettiğimiz gibi, kültürel varlıkların define olarak görülüp, dindeki ganimet yönteminin kullanılarak ticari bir meta haline getirilmesidir. İkincisi ise, dinsiz ya da kafir olarak nitelendirilen insanlardan kalan bu varlıkların haram, mekruh ve günah sayılarak, dinen yok edilmeleri gerektiği inancıdır. Nitekim gevur malı, gevur işi, gevur icadı gibi deyimler, böyle bir inancın tezahürlerinden başka bir şey değildir. Popülist, şovenist milliyetçilikte doğal ve kültürel değerlere bakış açısı da, dinsel inançtan farklı değildir. Ancak gerekçeleri ve argümanları kısmen ondan ayrılır. Popülist şovenist milliyetçilik, doğası gereği, kendisinden olanlara hoşgörülü yaklaşırken, yabancılara düşmanca tavır takınır. Bu radikal milliyetçilikte, kendilerine ait kültürel değerler üstün görülürken, diğerlerine karşı kin ve nefret duyulur. Böylelikle bu radikal milliyetçiler, Anadolu'nun antik tarihini yok sayarlar. Kültürel değerlerini tahribe varan reddetmeyle inkar ederler. Aslında onlara göre tarih yazıyla başlamaz. Tarih destanlarla başlar ve kahramanlık hikayeleriyle devam eder. Doğal ve kültürel varlıklara değer vermeyen milletler, doğrusu, kültür ve uygarlık değerleri yaratamayan toplumlardır. Bu kısır toplumlar, kendi yaratamadıkları değerleri diğerlerinin yarattıklarını gördükleri zaman, üstünlük taslama psikozuna girerek, kıskançlık krizlerine uğrarlar ve rakip gördüklerine zarar vermeye çalışırlar. Ama onlar ne yazıktır ki, aslında kendi milletlerine zarar verirler, haberleri olmaz. Yahut, nefret gözlerini kör ettiği için hiçbir şeyin farkına varamazlar. Onlar, Nazım Hikmet'in dediği gibi, sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman.
Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman.
Vatan ki bu insanların evidir, sevgilim, onlar vatana düşman.
Vatan ki bu insanların evidir, sevgilim, onlar vatana düşman.
Araştırmacı yazar Seçkin Karamamık.